Sesimi duyan var mı?
Kafasına dikkat Yusuf, kafasına dikkat. Kafasına dikkat. Hadi bakalım, hadi. Hadi.
Fay hatlarıyla çevrili ülkemiz bu yıl iki büyük depreme ev sahipliği yaptı. Elazığ'da altı nokta sekiz, Ege Denizi'nde ise altı nokta dokuz büyüklüğünde meydana gelen bu iki afet Türkiye'deki yapı güvenliğini bir kez daha gündeme taşıdı.
Değil mi Halim amcam?
Evet.
Seni almadan gitmeyeceğiz.
İnşallah.
Biz senin için buradayız. Tamam mı?
Merkez üssü Elazığ'ın Sivrice ilçesi olan deprem yirmi dört Ocak günü saat yirmi elli beşte meydana geldi. altı nokta sekiz büyüklüğündeki deprem tam yirmi iki saniye sürdü. kırk bir kişi hayatını kaybetti, bin altı yüz yedi kişi ise yaralandı.
Azize canım, bak biz hepimiz yukarıdayız. Siz ikiniz de birbirinizle konuşmaya devam edin. Sen sürekli teyze seni anlamadığı için Forti diye seslen arada, olur mu canım?
altı nokta sekizlik depremin ardından Elazığ'da bir ayda yirmi altısı dördün üzerinde üç bin seksen deprem yaşandı. Bu depremlerin ortaya çıkardığı enerji miktarı Hiroşima'ya atılan atom bombasının on yedi katına eşitti.
Bina çürük, temelden çürük yapılmış. Biz bunu biliyorduk, temelden girmişim. Ben bunun işini biliyorum, on sene yöneticilik yaptım. Binalar çürüktür diye tamam oturmayın dediler. Oturmadan olmuyor ki, ben nereye gönderiyorsun? Nereye gideyim, nerede oturayım?
Bir diğer büyük deprem ise Ege Denizi'nde yaşandı. otuz Ekim günü saat on dört elli birde meydana gelen deprem İzmir merkezinden yetmiş kilometre uzak olsa da Bayraklı ilçesinde yıkıma neden oldu. Seferihisar Sığacık'ta ise tsunami oluştu.
Hadi arkadaşlar Umke'ye teslim edin, çekiliyorsunuz.
Ege Denizi depreminde yüz on yedi vatandaşımız hayatını kaybetti. bin otuz dört kişi ise yaralandı. Depremde İzmir'de on bir bina ve yüz yetmiş iki bölüm yıkıldı. Yine deprem değil, bina öldürdü.
Burada elde etmiş olduğunuz beton malzemesi çok rahat unafak olmuş. Dayanmamış hiçbir şey.
Yıkılan binaların zemini yapılaşmaya değil tarıma elverişliydi. Daha on bir yıl önce yerle bir olan binaların yanı başında kınalı bamya üretimi yapılıyordu.
sekiz bin beş yüz yıl öncesinden burası insanları besleyen bir yer. Bu sekiz buçuk yıl sürmedi bu ovanın mahvolması. Bunu siyasiler ve rant peşinde koşanlar yaptılar.
Şu binanın olduğu yer, bir şu anki boş olan yer. Orada biz bamya ektik.
Yani siz Rıza Bey apartmanının bulunduğu hemen yanı başında kaç yılında bamya ektiniz buraya?
Yanı başta evet. iki bin üç.
Aslında deprem Yunanistan'ın Sisam adasındaki fayda meydana gelmişti. Sisam'da iki kişi hayatını kaybetti, İzmir'de ise yüz on yedi.
yirmi üç Şubat iki bin yirmide İran beş nokta dokuz büyüklüğünde deprem ile sallandı. Ancak yıkım Van'da yaşandı. on yurttaşımız yaşamını yitirdi. Elazığ, Van, Bingöl, Akhisar ve İzmir'deki yıkımlar dikkatleri beklenen İstanbul depremine çevirdi. Sanayinin ve ticaretin ana üssü konumundaki Marmara bölgesinde yaşanacak deprem bir milli güvenlik önceliği konumunda.
Marmara'da yirmi sekiz milyona yakın insan yaşıyor. Tedarik zinciri buradan sağlanıyor. Ekonominin kalbi burada artıyor. Bir milli güvenlik sorunu olabileceği, dolayısıyla gelecekteki depremler için bir milli bir seferberlik ilan edilmesi gerektiği. Yani İstanbul ve çevresi son derece önemli bir yer.
iki bin yirmi depremleri Türkiye'nin gündemine fay yasasını soktu. Bilim insanları fay yasasını iki bin yirmi birin ilk çeyreğine yetiştirecek.
Hangi fayımız hangi büyüklükte deprem üretirse yüzeyde nasıl bir kırık oluşturacak, bu kırığın uzunluğu ne kadar olacak, ne kadar genişliği olacak, bunların hepsinin çıkartılıp belli bir yasal çerçeve içinde düzenlenmesi anlamına geliyor fay yasası.
Çözüm için Türkiye'nin atması gereken beş adım var. İlki, acilen fay yasası çıkartılmalı. İkincisi, il il deprem master planı hazırlanmalı. Üçüncüsü, kentsel dönüşümü bilimin yol göstericiliğinde doğrudan kamu yürütmeli. Dördüncüsü, yapı denetimini devlet yapmalı. Beşincisi, çürük binaların yükü vatandaşa kalmamalı.
Mas maskeyi tak, tak maskeni. Çocuğa maskeyi tak.